Arkadaşlar merhabalar. bin yüzün altındaki kişilere bu videodur. Lütfen iyi dinlemenizi ve iyi takip etmenizi de bizi beğenmenizi ve paylaşmanızı, artık şu sayıları arttıralım, gözünü seveyim. Resmi Türkiye'de sadece iki elle gösterilen finans şirketiyiz ama takipçimiz az. Diğer bu işi bilmeyenleri, sonradan öğrenenlere takip ediyorsunuz ama ayıp ediyorsunuz. Şimdi bin yüz puanın üzeri altında olanlar, öncelikle kesinlikle kredi kartını K M H'ından nakit çekmiyorsun. Bu bir. İki. Kredi kartını K M H'ını kredinin varsa üç gün öncesinden ödüyorsun. Bakın üç gün öncesinden ödüyorsunuz. Kredi kartınız ekstrası kesildi diyelim. Son ödeme tarihinden üç gün önce ödüyorsun. O üç günde harcama yapmıyorsun. En önemli kural. Sonra kredi kartı K M H'ını limitin diyelim ki on bin ise beş bin sayıyorsun. yüz bin ise elli bin sayıyorsun. K M H on bin ise beş bin sayıyorsun. Yani limitlerinin yüzde ellisini harcıyorsun. yüzde ellisi kalıyor kardeşim. Hiçbir harcama yok. Tamam mı? Bankalara ufak tefek küçük küçük otomatik ödeme ver. Her bir tek bankada beş tane birden koyma. Kaç bankayla çalışıyorsun? beş mi? Elektriğini, suyunu, telefonu ayrı ayrı birer tane fatura koy. Otomatik ödeme. Bu da tamam. Asla başvuru yapmıyorsun bak. Kredi kartı verse bile, K M H verse de, kredi ufak verse de başvuru yok. iki ay ya da kırk beş gün en az. Tamam mı burada? Sonra haftada bir kere ama. Rakamın hiç önemi yok. Kredi kartından elli liralık bugün harcama mı yaptın? Yarın yatırıyorsun. Bir gün atacak. Bunu haftada bir kere yap. Hangi kartında yapmak istiyorsan. Sonra puanın bak bakalım artıyor mu artmıyor mu? Arttı mı? Ara beni, ben sana yüksek kredi alayım. bin iki yüz puan üstündeki herkese kredi, kredi kartı K M H. bin üç yüz üzerindekilere kart kredi K M H, Sky Limit Black kredi kartı. E daha ne yapayım ben ya? İstanbul, İzmir'de de ofisimiz var. yirmi yıldır da bu işi yapıyoruz. Hadi takip et beni.